Almıyor herhalde. Alıyor mu?
Yok, alıyor şu an, her şey okey.
Okey.
Çalışıyor.
Evet, buradan nasıl ki ölmeyelim. Yolun kenarında. Hiç oraya girme. Hiç girme oraya. <laughs>
Buraya girsek acaba bir palyanço malyanço çıkabilir mi ya? Ha? Ne diyorsun?
Nereye?
İlk aynen.
Bu taraftan gidelim. Gel yan.
Gene Amerika'dayız. Hayatımızda sanki hiçbir şey değişiklik yokmuş gibi. Evet, bir tek biz yürüyoruz yollarda. Çünkü
Amerikalı.
Amerikalılar arabaya biniyor. Yani
Bir homeless'lar yürüyor.
bir homeless'lar yürüyor, bir biz yürüyoruz.
Bir
İşte onun dışındaki herkes arabayla. Gene geldik.
bak bir şey yapmış yani. Loving
Ha. Bir alıyor mu?
Yani şurada zaten şeyle elinde videoyla gezen insan çok. Yani ihtiyaç var. Çeken var.
Ama işin komik tarafı bir tek biz yürüyoruz yani. Hani herkes arabayla, şu an karşıdan <laughs> geliyor bütün arabalar.
Şöyle şeyden yürüyor.
Çimenden. Çimenden yürümek de saçma arkadaş. Her türlü yürümek saçma. Amerika'da <laughs> yürümek saçma.
Yürüyüş yolu yapmışlar. Yürüyorlar, gerek yok.
Aha.
Hayır, şey de olabilir. Yani elinde kamera var ya. Hani kişisel gizlilik diye böyle kalktıkları zaman sen beni nasıl çeker?
Vlog mu? Ha, o da doğru.
Atarında da bulunabilirler. Hakları da var. <laughs>
Yani
Mesela bir yol var. Bu yol bir eve giriyorsa yani bir evin şeyine sıçtık aynen.
sıçtık. Ama girmiyor ya.
Yani adamın bahçesine vurur vallahi hiç şey yapmaz. Bak bir şey yok. Şurası da orman gibi gözüküyor ama hani birinin evi de olabilir.
Yok, orada da bir ev mev falan bir şeyler var. Bu arada dün Mehmet'le konuştum.
Evet.
Zannedersem ya çok fazla araba sesi var ama bizim sesimizi iyi kaydediyordur diye düşünüyorum. Mehmet'le konuştum. İznini bizim o 10 günlük var ya, o 10 günü ayarlamayı planlıyor.
Aha.
Bir mani olmazsa, bir sıkıntı olmazsa gene <clears throat> buraya gelecekler.
Ben Emin olacak.
Yani şey gene böyle bir Airbnb'den ev kiralayıp belki kayak mayak olabilir dedi. Hani belki böyle kafa dinlemelik bir yer de olabilir dedi. Dedim ortak kafa dinlemelik olursa daha iyi olur.
Evet.
Şu an karşıdan bir tır geliyor. Bak şimdi.
Oğlum bilmez ki.
Bilir bilir.
Bilmez, imkansız ya. Yabancı. Ha.
Bak gördün mü? <laughs> Evet. Amerika'da böyle bir geyik var. Ben bunları hep videolarda görüyordum. Sen işte bilmez falan diyordun ama bak bildi adam.
<laughs>
Kornaya böyle yaptığınızda şeyler, tırlar korna çalıyor. Öyle yolda yürüyen birini görürse bizim gibi kamil.
Ama geçen sene yok. 2017 miydi? 2010. 2017'de mi? Yok, 18 miydi? Motorla çıktığımızda.
Aynen.
Motorla da yapmıştım.
Aynen.
Bak şuradan bir yol gidiyor.
Ha o yoldan gidelim işte. Biri bizi vurmazsa. Hem daha sessiz burası. Daha sakin. Şöyle etrafı göstereyim. Evet. Neymiş burada?
Pumpkin.
Pumpkins.
Satılış şey satış.
Ha. Bunlar 1,5 dolarmış.
Oğlum bahçesinden falan satıyor ya.
Bahçesinden toplayıp gelmiş. Herkes bizi görüp <laughs> enteresan bir şekilde gülüyor.
Allah.
<laughs>
Yürüyen yok. Yok yani.
Yürüyen yok. Evet. Kopilot.
Şuradan da bir yol gidiyor ama kesin o da birinin bahçesine gidiyordur yani. Gidilecek gibi değil.
Ya buralar çok güzel de böyle şey gibi değil mi ya? Böyle korku film seti gibi değil mi anasını satayım her yer?
Evet. Yani adam elinde böyle bıçakla böyle çıksa koşarak şaşırmam ki.
Yemin ediyorum altıma sıçarım var ya.
Ya şaşırmam, bekliyorsun çünkü. Yani koşullamışsın ona kendine. Ya elinde tüfekle çıkacak ya bir şeyle çıkacak. Koşulmuşsun ona.
Biz de daş atarız. GoPro'nun çubuğuyla vurur.
Aha, taş atıyor.
<laughs>
Taş. <laughs> Tüfeğe taş tabii.
Daha ilkel yöntemlerle.
Şeysin, Kurtuluş Savaşı'ndasın çünkü. Yani taş atıyor böyle.
Ne yapayım hayatım? Biksimi çıkarayım sağımdan solumdan. Evet, gelecek nesillere ne aktarmak istersin? <laughs> İleride bu videoları izleyecek olan insanlara.
Yani burada olmaları.
Amerika çok güzel. Çok güzel. <laughs>
Aynen öyle.
Ne olmalarını?
Burada olmalarını.
Burada olmalarını.
Siyasiye girmeyelim de.
Ha.
<laughs> Dolar olmuş 10 lira. <laughs>
Evet, dolar can yakıyor ya. Can yakıyor ama buradaki kafayı hala çözebilmiş değilim ya. Bu insanlar ne yapıyor da geçimini sağlıyor, anladın mı?
Ucuz. Her şey ucuz. Atıyorum. Ne kadar şu an asgari ücret? 2600 mü? 2800 mü?
Öyle bir şey herhalde.
Mesela Türkiye'de o kadar. 2800 dolara yani. Gel böyle. Yaşarsın tek başına. Hiç. Yani tabii yine aynı İstanbul'daki gibi hani yaşadığın yerle kira doğru orantılı. Ne kadar şeyse, içerideyse, yani downtown'a yakınsa o kadar fazla, dışındaysa az. Gerçi şu an İstanbul'da o tam tersine dönmeye başladı. Atıyorum en yakın neresi var? Mesela Bakırköy ile Kemerburgaz'ın şeyleri çok farklı. Kiraları çok farklı. Kemerburgaz çok dışarıda. Yani Bakırköy daha içeride. Ona rağmen bir değişik bir hal almaya başladı. Burada tam tersi ve bu senelerdir böyle anladığım kadarıyla.
Evet.
Buralar daha uygun.
Dayıcım evinin dibine
Forvet mi o?
Corvette'i koymuş.
Yani dikkat et önüne, önüne bak.
Anam.
At mı var lan burada? <laughs> Ardında at mı var?
If you die tonight, would you be in heaven or hell?
Ha.
Allah'ım, Cadılar Bayramı.
Ha, aynen az kaldı ona da bir hafta. Bak bak şey yapıyor.
Ne yapıyor? Kim ne yapıyor?
Neydi bu şeyin adı ya? Traktörün adı bu. John Deere miydi?
John Deere.
John Deere.
John, Türkiye'de John Deere diyorlar işte.
John Deere.
Şuraya bakar mısın ya?
Ya ne oldu, birileri var bak. Buraya falan filan şey yap.
Kafaları kes. Bir şey olmaz canım, Allah Allah. YouTube videosu çekiyoruz. Adamın teknesi var, Mercedes'i var. Şurada bir Tra var. F150 mi o değil. Ondan sonra bir tane Hilux, Hilux mi lan o, Toyota mı? Jeep var falan filan. Çok değişik kafalar ya. Baksana abi.
Bu ne?
Adamın ahır ambarı var. Normal tahıl ambarı var. Evet. Yıl.
Bir köy lan burası o zaman. <laughs> Bayağı köydeyiz. Amerika'nın köyünde.
Şunlar şeyde kullanılmıyor muydu ya? Bayağı bildiğin 17. yüzyılda <laughs> falan kullan, 18. yüzyılda, 19.
Adam işini görüyor demek ki. Baksana sürmüş şeyini.
yüzyılda kuruyor mu? Ya biraz daha teknolojik tabii de.
Yolunu.
Ama hala biçer döver miçer döver var da hala duruyor olması enteresan.
Burada bir biçer döver var lan orada.
Hani bu şekilde duruyor olması enteresan.
Hayır, çimen kokusu var. Yeni mi şey yapmış, ne yapmış?
Daha yeni yapmışlar.
Gel, araba geliyor.
Şuna bak ya, tarih bildiğin.
Basmayayım adamın şeyine. Çimenime bastım diye vurur vallahi. <laughs> Biraz ya dava eder. Alayım şeyleri, pumpkinleri.
Aynen. Oo, köpek de var bak. Kurt köpeği.
Anam bağlı mı o?
Değil. Niye bağlı olsun ki?
Çok şanslı. Gel, araba geliyor tekrardan.
Yok canım, hiç sesimi çıkarmam. Adam içeride çalışıyor çünkü.
Ha, tamam dur.
Ses duydum şimdi. Baksana tık tıs tık tıs. Bir şey yapıyor dayım.
Bak biz <laughs> yoldayız diye orta şeride geçtik. <laughs>
Adama peace işareti yaptım böyle.
Ben
Adam kafa salladı la. İnsanlar şey diyecekler.
şeyde bisiklet sürerken böyle bir yoldan da geçiyordum.
Videoyu.
Bu benim çalıştığım yerden seninkine giderken bir yol vardı ya tam aradan.
Evet, evet.
Tam böyle karşıda. Oradan geçerken yine böyle bir yol. Sadece burası var. Bisikletle gidiyorum. Atıyorum bir şeritten böyle gelecek. Ya da yanımdan aynı şeritte gidiyoruz. Adam böyle gidiyordu. Yani eğer yan tarafı boşsa kesinlikle şerit değiştiriyordu.
Evet, şu anda başımıza geliyor.
Ha, aynen.
Bak direkt şerit değiştirdi, karşıya geçti. O el salladım, teşekkür ettik. Ne güzel evmiş lan.
Ha, çok güzel güzelmiş.
Ama işin komik tarafı şu. Şimdi şöyle düşün. Bak böyle hiçliğin ortasında bir ev düşün, tamam mı?
Hı.
Ama internet 500 483 GB falan çekiyor yani.
Mega cinsel.
Mega cinsel falan çekiyor. Çok şaşırdım ya. İnternetin bu kadar hızlı olmasına, ya burada hızlı olmasına şaşırdım, anladın mı?
Yani genel olarak Amerika'da hızlı olduğunu biliyordum ama yani şey yapmamışlar sanırım. Atıyorum Manhattan'daki internet hızıyla burası aynı. Aynı altyapıyı belki de düzenlediler. Bilmiyorum, bizimki gibi değil yani.
Abi nasıl altyapıyı düzenlediler?
Çünkü alt katta fiber var bizde İstanbul'da, üst katta yok. <laughs> Bizde yok. Nasıl bir altyapı bu? Yani bir kere yapıyorlar, tam yapıyorlar. Belki de odur. Yollar gibi. Hani çöp atmış yere.
<laughs> Lanet olsun, çöp atmış yere.
<laughs>
Abi şuraya bak hele ya.
Aa, burası çok güzelmiş.
Adam çok güzel evi dizayn etmiş.
Evet. Ya tabii içi nasıldır, ne kadar kullanışlıdır bilmiyorsun ama bu kadar düzenliyse dışı da içinde o şekilde yapmışlardır.
Ya bizim evde, bizim şu an kaldığımız evde şey bayağı bildiğin böyle.
Değişik.